Fethi Akçan bizim arkadaşımız. Biz şunu söylüyoruz borç listesiyle ilgili. Resmiyetin dili yazıdır. Devlette devamlılık esastır. Ben 27 yıllık devlet memuruyum. İdarecilik de yaptım. Oradaki asılan borçlar belgelidir efendim. Bununla ilgili bir basın açıklaması yapacağım. Fethi Bey arkadaşımız ama yani şöyle bir şey söyleyeyim üzmemek adına. Yani dilimizi biraz daha böyle yapıcı hale, eleştirileri yapıcı hale getirirsek yani ben her şeye tamam diyorum ama vücut dili artı söylemlerimizi sertleştirmeden resmiyette neyse o. Bizim astığımız borç listesinin arkasındayız. Kalem kalem açıklayacağız. Kalem kalem açıklayacağız. Net. Tavrımız net. Tabii bazı şeyler anlatılan gibi değil. Bunu da en kısa sürede tüm yerel basın, ulusal basını davet edeceğim. O astığımız borç listesini kalem kalem açıklayacağız. Ben bu kadar söylüyorum. Basın açıklamasında da gazetecilerimizle birlikte, sevgili basınla birlikte gereğini yapacağız. Teşekkür ediyorum.